Matematik eğitimi ikinci videoya hoş geldiniz öğretmenlerim. Bu videoda Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerini konuşacağız. Umuyorum ilk kısımda matematik eğitiminin amacı ve ilkelerini güzelce bir tekrar edip, içselleştirip, özümseyip gelmişsinizdir bu videoya. Sağlam ilerlemek istiyoruz. Güzelce her başlık otura otura ilerlersek işimiz daha da kolaylaşacaktır. Soru kaçırmayacağız bu sayede diyorum ve hızlıca, hızlıca Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerine ikinci bölüme başlıyorum öğretmenlerim. Şimdi N C T M, bunun Türkçe açılımı Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkeleri. Buradan çıkmış sorular var. Yine soru gelme potansiyeli yüksek olan bir kısım. İyice güzelce dinlemenizi ve özümsemenizi istiyorum. Başlayalım. İlk ilkemiz eşitlik ilkesi. Adından da çıkartabiliyorsunuz ancak biraz detay konuşmakta fayda vardır. Çocuğun bireysel farklılıklarını dikkate alıp bildiklerinden de faydalanarak ona özel matematik programı hazırlamaktır. Çocuğa nasıl özel matematik programı hazırlayabiliriz Birkan Hoca? Çocuğa nasıl mata- e, özel matematik programı hazırlayabiliriz? Aslında öğretmenlerin bu eşitlikten geliyor. Çocuğa derken her çocuğa, her çocuğa, her çocuğa özel matematik programından geliyor öğretmenlerim. Her çocuğa özel matematik programından geliyor. Peki sınıflarımız bu kadar kalabalıkken bu mümkün mü? Evet, mümkün olmayabilir. Mümkün olmayabilir. Ancak burada eşitliği çocuğun bireysel farklılıklarını dikkate almaya bağlayabilirsiniz öğretmenlerim. Her çocuğun bireysel farklılıklarını dikkate alarak onlara eşit öğrenme fırsatı, eşit öğrenme fırsatı sağlayabiliriz öğretmenlerim. Eşitlik ilkesinin mantığı bu. Bireysel farklılık, farklılıkları dikkate alacağız. Bildiklerinden de faydalanacağız. Ha, bildiklerinden faydalanmak ne demek? Öğretimin kolaylaşması için çocuğun bildiklerinden başlıyoruz. Bilinmeyene doğru bir seyir izliyoruz. Hem çocuğun öğrenmesi kolaylaşacak hem de eşit öğrenme fırsatı yaratmamız kolaylaşacaktır değerli öğretmenlerim. Yani burada özel matematik programı hazırlamak deyince her çocuğa birebir eğitim vermekten bahsetmiyoruz. Bireysel farklılıkları gözeterek eşit öğrenme fırsatlarını yaratarak her çocuğa özel matematik programı hazırlamaktan bahsediyoruz değerli öğretmenlerim. İkinci ilkemiz eğitim programı ilkesi. Bu eğitim programı ilkesiyle özel matematik programı karışır mı diye soracaksınız. Karışmaz öğretmenlerim. Neden karışmaz? Her çocuğa özel matematik programı diye düşünürseniz zaten bu ifade sizi eşitlik ifadesine çıkartacaktır. Eşit öğrenme fırsatı ifadesine çıkartacaktır. Eğitim programı ilkesi dediğimizde eğitim programı çocukların gelişim özelliklerine, Gelişim özelliklerine uygun olup sadece okul etkinlikleriyle değil, bak sadece sadece okul etkinlikleriyle değil, bu ifade ne demek? Sadece okul etkinlikleriyle değil, yani sadece sadece formal değil, informal yollarla da çocuğa günlük hayatta karşılaştığı matematik problemini çözme becerisini de kazandırıyoruz. Yani bu şu demek, matematiğin, matematik deyince çocuğun aklına okul gelmeyecek. Matematik eşittir okul demek olmayacak öğretmenlerim. Günlük hayatta da matematiği kullanabilecekleri buraya yazalım. Günlük hayat problemlerinde diyelim hatta. Günlük hayat problemlerinde matematiği kullanmalarını ve bu sayede kullanmalarını sağlıyoruz. Ve bu sayede günlük yaşam problemlerini eğer ki eşdeğerse matematik becerileriyle gidermelerini sağlıyoruz öğretmenlerim. Eğitim programı ilkesi bu demek. Gelişim özelliklerine uygun, zaten öğrenme ilkelerinden biliyorsunuz her çocuğun gelişim özelliklerini göz önünde bulunduracağız. beş yaşındaki bir çocuğa dört yaşındakinin ya da sekiz dokuz yaşındaki çocukların öğrenebileceği kazanımları sunmayacağız değerli öğretmenlerim. Devam ediyorum. Öğretim ilkesi. Öğretim, bak üç ilke saydık. Üçünde de zaten burada bahsettiğimiz ifade var. Çocuk merkezli. Öğretim çocuk merkezli ve çocuğun araştırıp keşfetmesine, araştırıp keşfetmesine uygun olmalıdır. Etkili bir öğretmen sorduğu sorularla çocuğun bildiklerinden yola çıkarak, yine bildim, çocuğun bildiklerinden yola çıkmaktan bahsediyoruz. Bildiklerinden yola çıkarak yeni bilgiler öğrenmesini desteklemek, desteklemelidir. Etkili öğretmenin yapacağı bu. Peki burada neyi bileceğiz? Çocuk merkezli araştırıp keşfetme. Yani araştırma ve keşfetme yolu ile, keşfetme yolu ile, keşfetme yolu ile matematik kavramlarının, becerilerinin gelişmesini sağlıyoruz. Çocuk araştırma ve keşfetme yoluyla zaten öğretim gerçekleştirirse bu öğretim metodu çocuk merkezlidir diyebiliriz. Çocuk merkezlidir diyebiliriz sevgili öğretmenlerim. Ve tabii ki zaten her ilkede bahsettiğimiz gibi bildiklerinden yola çıkarak bu öğretimi sağlıyoruz öğretmenlerim. Öğrenme ilkesi var bir de. Öğretim ilkesi var. Bir de öğrenme ilkesi var. Öğrenme ilkesinde bak yine aynısından bahsediyoruz. Çocukların bildikleri ve yeni öğrenecekleri bilgiler arasında ilişki kurmaları gerektiğine dikkat çekmektedir. Çocukların bildikleri burası olsun, tamam mı? Çocukların bildikleri bura. Hatta bu şemaların içerisi dolu. Bunlar çocukların bildikleri. Bu şemaların içerisi dolu, tamam mı? Bunlar çocukların bildikleri.
Burası da boş. Şemamız boş. Ne olsun? Yeni öğrenecekleri kısım olsun. Yeni öğrenecekleri kısım olsun. Bu ikisi arasında ilişki kurduruyoruz. Bir diğer ifadeyle olumlu aktarım ve diğer adını da yazalım. Olumlu transfer yapmalarını yapmalarını kolaylaştırıyoruz. Kolaylaştırıyoruz değerli öğretmenlerim. Çocuklar ne kadar çok olumlu aktarım yaparsa, olumlu transfer yaparsa, bildiklerini yeni öğrenecekleri bilgileri aktarırsa, yani ne kadar çok, yani ne kadar çok ön bilgiye hazır bulunuşluğa, hazır bulunuşluğa sahipse o kadar etkili bir öğretim, öğrenme olacaktır öğretmenlerim. Öğrenme ilkesi dediğimiz zaman unutmayacağımız şey şu: eski bilgilerle yeni bilgiler arasında ilişki kurma gerekliliği olacaktır değerli öğretmenlerim. Devam edelim. Değerlendirme ve teknoloji ilkesi. Değerlendirme ve teknoloji ilkesi. Değerlendirme ilkesi dediğimiz zaman matematik eğitiminde hem çocuk hem de öğretmen için sürecin anlamlandırılması. Anlamlandırma nasıl olur? Değerlendirme ile olur. Değerlendirme ile çocuklar kendi öğrenmelerinin, bak kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu üstlenip nasıl daha iyi öğreneceklerini anlarken, nasıl daha iyi öğreneceklerini anlarken çocukların öğrendiklerini ve yapabildiklerini tespit etmektedir. Etmektir. Yani dönüt, dönüt vermektir. Peki öğretmen için neden önemli? Öğretmen için neden önemli? Öğretmenin kendini, kendini geliştirmesi için önemli. Yansıtıcı becerilerini geliştirmesi için önemli. Nasıl öğrettiğini, nasıl öğrettiğini, nasıl öğrettiğini görmesi için önemli. Görmesi için önemli. Bunlar kimin için önemli? Öğretmen için önemli. Çocuk için kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu üstlenip, yani ne öğrendim, ne öğrendim, nasıl öğrendim, nasıl öğrendim, neden öğrendim gibi gibi kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu alıp yahut neden öğrenemedim? Bakın bu da önemli. Neden öğrenemedim? Neden öğrenemedim? Gibi ifadelerin kullanarak bunun sorumluluğunu alıp nasıl daha iyi öğreneceğini anlamaktadır sevgili öğretmenlerim. Teknoloji ilkesi, teknolojinin amacına uygun kullanımı sayesinde çocukların düşünme, karar verme, neden sonuç ilişkisi kurma ve problem çözme gibi alanlarda beceri edinmesi sağlanmalıdır. Teknolojinin amaca uygun kullanımı sayesinde ama zaten teknoloji çağındayız. Yok web dört sıfırlar, işte yapay zekalar biliyorsunuz. Bu amaca uygun kullanım ile çocukların düşünme, yapay zeka yöntemleriyle çocukların düşünme, hatta yapay zeka yöntemleriyle çocukların karar verme, yapay zekayı örnek olarak veriyorum. Teknolojinin doğru kullanımından bahsediyoruz. Bu sayede neden sonuç ilişkisi kurma ve problem çözme gibi alanlarda beceri edinmesi sağlanıyor. Sadece bunlar da değil öğretmenlerim. Okul öncesine göre de düşünmeyin teknoloji ilkesini. İlkokul, ortaokul düzeyindeki çocuklar da teknolojiden faydalanarak zaten öğretim yapılıyor, eğitim alıyorlar. Teknolojiyi eğitime doğru, amaca uygun bir şekilde entegre ettiğimiz zaman teknolojiyi, bak teknolojiyi eğitime entegre ettiğimiz zaman, entegre ettiğimiz zaman ancak nasıl entegre edeceğiz? Amacına uygun, yani parantez içinde yazalım. Doğru, sağlıklı ve ifadede bahsettiği üzere amaca uygun entegre ettiğimiz zaman öğrenmelerinin niteliği, öğrenmenin niteliği, öğrenmenin niteliği artacaktır değerli öğretmenlerim. Evet, geçelim bakalım. Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerinden devam ediyoruz. Bu ilkelerde bizim iki tür standartlarımız var. Birincisi içerik, ikincisi süreç standartları. İçerik standartları, süreç standartları. Şimdi iç, önce içerik standartlarını bir konuşalım. Burada sayı ve işlem, cebir, örüntü, geometri, ölçme, veri analizi ve olasılık var. Şimdi şöyle bir konuşalım. Sayı işlem dediğimiz zaman okul öncesinde sayı sayma, sayı sayma, okul öncesinde sayı sayma, somut nesneler kullanarak toplama, çıkarma, yapma çalışmalarını düşünebilirsiniz. İçerik standartlarında okul öncesi için diyorum. Şuraya yazayım hatta. Okul öncesi için diyorum. Sayı sayma, toplama ve çıkartma başlıklarını düşünmeniz yeterli olacaktır. Cebir ve örüntü. Sayısal olmayan örüntüler. İleride örüntü başlığında da konuşacağız. Sayısal olmayan örüntüler, işte büyüyen örüntüler gibi gibi örüntülerimiz var. Büyüyen örüntüler gibi örüntülerimiz var. Yani bir nesnenin bir olayın, olay olmaz da bir nesnenin, bir durumun, bir olgunun tekrar etmesi. Böyle örüntü kavramının tekrarlardan oluştuğunun meydana gelmesini okul öncesinde destekliyoruz. Geometri dediğimiz zaman aklınıza hipotenüs, iç açılar, dış açılar gelmesin. Bizim geometri dediğimiz zaman okul öncesinde şekiller, şekillerin günlük yaşamla, günlük yaşamda ilişkisi olarak okul öncesinde destekliyoruz. Ölçme dediğimiz zaman, ölçme dediğimiz zaman standart olmayan, standart olmayan ölçme araçlarını kullanma ve bu sayede veri elde etmelerini sağlıyoruz okul öncesi çocuklarımızın. Tabii ki bununla da bitmiyor. Veri analizi ve olasılık var. Veri analizi ve olasılığı biz arkadaşlar okul öncesinde kullanmıyoruz. Ha, veri analizini nasıl kullanabiliriz? Standart olmayan ölçüm araçlarını kullanarak veri elde ettik ya. Veri analizinde de elde ettiğimiz verileri, elde ettiğimiz verileri, yani çocukların elde ettiği verileri, elde ettiğimiz verileri karşılaştırma, sıra-, sıralama, sınıflandırma gibi, sınıflandırma gibi metotlarla analiz edebiliyoruz öğretmenlerim. Süreç standartlarımız, okul öncesindeki yine süreç standartlarımıza bakalım. Problem çözme. Bunu zaten ilk videoda konuşmuştuk. Matematik becerilerini yahut kavramlarını kullanarak problem çözme. Hatta günlük hayatta karşılaştıkları problemlerin eğer doğrudan ilgisi varsa matematik kavramları ile çözmekten bahsetmiştik. Akıl yürütme ve ispat. İspatı okul öncesinde çok kullanmıyoruz. Ancak akıl yürütmeyi kullanıyoruz. Akıl yürütmeyi nasıl kullanıyoruz? Zaten bakarsanız problem çözme basamağında akıl yürütmeyi de kullanıyor okul öncesi çocuklarımız. İletişim. Zaten süreçte her çocuk iletişim halindedir. Bu iletişim yine matematiksel iletişim olarak, matematiksel iletişim olarak değerlendirebiliriz öğretmenlerim. İlişkilendirme, günlük yaşamla ilişkilendirme diyebilirsin. Bak, günlük yaşam ile günlük yaşamla ilişkilendirme diyebilirsin. Matematik becerilerini matematik problemleriyle de ilişkilendirme diyebilirsin. Gösterim yapma, buna ürün ortaya koyma. Bak, ürün ortaya koyma diyebilirsin. Sadece ürün ortaya koymak değil, matematiksel, matematiksel gösterim diyebilirsin. Matematiksel gösterimi zaten yine ileride konuşacağız. İlerideki konularımızda. Grafik, okul öncesindeki grafik yoluyla da gösterim yapmayı nitelendirebilirsin öğretmenlerim. Bunların içeriğini güzelce bir özümseyin ancak başlıklar çok önemli. İçerik ve süreç standartları başlığı çok önemli. Soru gelebilir. Der ki hangisi süreç standartlarından değildir der. Sana der ki hangisi süreç standartlarından değildir der. Oraya yazar, problem çözme yazar, iletişim yazar, ilişkilendirme yazar, akıl yürütme ve ispat yazar. Beşinciye de E seçeneğine de veri analizi ve olasılık koyar. Sen bu süreç ve içerik standartlarının içeriğini olmasa bile başlıklarını bilmezsen bu soruyu kaçırırsın. Yahut der ki sana sayı işlem, cebir örüntüleme, örüntüleme, geometri, ölçme der. Yanına bir de problem çözme koyar. Sen ilk saydığım dördünü, cebiri, sayıyı, işlemi, geometriyi, ölçmeyi içerik standardı olarak bilmezsen problem çözmeyi işaretleyemezsin ve soruyu kaçırabilirsin. Bundan kaynaklı olarak öğretmenlerim bu başlıkları güzelce biliyoruz.
Bizim Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerimizde, N C T M'de neler içerik standartları, neler süreç standartları güzelce biliyoruz sevgili öğretmenlerim. Devam ediyorum. Matematik eğitiminde kavram öğrenimi. Buraya geçmeden önce, buraya geçmeden önce şurayı bir hızlıca tekrar etmek istiyorum. Çünkü gerçekten soru beklediğimiz bir yer, soru beklediğimiz bir alan. Bundan kaynaklı olarak da güzelce özümseyip sağlam bir şekilde ilerlemekte fayda var öğretmenlerim. Eşitlik ilkesi dediğimiz zaman, şuradan kalemimin rengini değiştiriyorum. Eşitlik ilkesi dediğimiz zaman çocuğun bireysel farklılıklarını dikkate alıp bildiklerinden de faydalanarak her çocuğa özel, her çocuğa özel matematik programı hazırlamaktan bahsetmiştik. Bireysel farklılıkları neden dikkate alıyorduk? Eşitlik ilkesini gözeterek eşit öğrenme fırsatı yarattığımız için. Eğitim programı ilkesi dediğimiz zaman çocukların gelişim özelliklerine uygun olup okul etkinlikleriyle değil, sadece okul sadece okul etkinlikleriyle değil, günlük hayatta da karşılaştıkları matematik problemlerini çözme becerisi de kazandırılıyordu öğretmenlerim. Yani çocuk matematik dendiği zaman aklı sadece okulda olan bir şeye gitmemesi gerekiyordu. Günlük hayat problemlerinde matematik kavramlarını, becerilerini kullanmalarını sağlıyorduk, destekliyorduk sevgili öğretmenlerim. Öğretim ilkesi dediğimizde çocuk merkezli bir eğitim anlayışı izleyecektik. Zaten programımız da bize bunu söylüyor. Çocuk merkezli bir eğitim anlayışı izleyecektik. Araştırıp keşfetmelerine uygun olacaktı. Bildiklerinden yola çıkacaktık yine. Zaten araştırma ve keşfetme yolu matematik kavramlarının, becerilerinin öğrenmesini kolaylaştıracaktı. Ve bu metot, araştırma keşfetme yolu metodu zaten çocuk merkezli bir anlayıştı sevgili öğretmenlerim. Öğrenme ilkesinde de ne demiştik? Önemli olan ilişki demiştik. Olumlu aktarım, olumlu transfer demiştik. Ön bilgi ile yeni kazanılacak bilgi arasında ilişki kurmak, kurmak, çocuğu hazır hale getirmek, hazır bulunuşluğu gözetmek anlamına geliyordu sevgili öğretmenlerim. Değerlendirme ilkesinde hem çocuk hem öğretmen için değerlendirme vardı. Öğretmenin değerlendirmesi nasıl? Kendini geliştirmek için, yansıtıcı becerilerini geliştirmek için nasıl öğrettiğini görmesi için de dönüt vermekti kısaca değerlendirme. Çocuk için de ne öğrendim, nasıl öğrendim, neden öğrendim yahut neden öğrenemedim sorusuna cevap arayan, aradığımız bir kısımdı değerlendirme ilkemiz öğretmenlerim. Son olarak teknoloji ilkesi dediğimiz zaman teknolojinin amacına uygun kullanılması, yani teknolojiyi eğitime entegre etmek doğru, sağlıklı, amaca uygun bir şekilde entegre etmek ve bu sayede öğrenmelerin niteliğini yahut öğrenmelerin kalıcılığını, öğrenmenin kolaylaşması için teknolojinin doğru kullanımından bahsediyorduk öğretmenleri. İçerik ve süreç standartlarını konuştuk. İçerikte sayı işlem, cebir örüntüleme, geometri, ölçme, veri analizi ve olasılık vardı. Süreçte problem çözme, akıl yürütme, ispat, iletişim, ilişkilendirme, gösterim yapma vardı. Sayı işlemde okul öncesinde biliyorsunuz sayı sayma, toplama, çıkartma işlemlerimiz, öğretim işlemlerimiz vardı somut yollarla. Cebir ve örüntülemede Örüntünün sayısal olmayan, sayısal olan çeşitleri vardı. Bu tekrar etme kavramını çocuklara kazandırmaya çalışıyorduk. Geometride şekillerimiz var. İşte üçgen, daire, kare biliyorsunuz şekilleri. Ve bu şekillerin günlük yaşamda ilişkisi vardı. Veri analizi ve olasılıkta olasılık kısmı okul öncesinde kullanılmıyor. Veri analizi de sadece şu yönden kullanılıyordu. Çocukların elde etmiş olduğu veriler karşılaştırma, sıralama, sınıflama becerileriyle analiz etmeye dayanıyordu. Süreç standartları dediğimiz zaman problem çözme vardı. Problem çözmeyi zaten gündelik problemleri çözme olarak düşünebiliriz okul öncesi için. Matematik beceri ve kavramlarıyla problem çözme olarak düşünebiliriz. Akıl yürütme ve ispat da zaten ispat çok fazla okul öncesinde aramıyoruz. Ancak akıl yürütmeyi problem çözme becerisi içerisinde kullanıyoruz fazlasıyla öğretmenlerim. İletişim, matematiksel iletişim olabilir, günlük yaşam iletişimi olabilir, akranlarıyla, öğretmeniyle, eğiticiyle kurulan iletişim olabilir. Biz iletişimi matematiksel iletişim olarak ele almıştık. İlişkilendirme dediğimiz zaman günlük yaşamda ilişkilendirme, matematik beceri ve kavramlarını, bunu da problem çözme dairesinin içerisinde bir küme olarak değerlendirebiliriz. Gösterim yapma, ürün ortaya koyma diyebiliriz yahut matematiksel gösterim yapma diyebiliriz. Matematiksel gösterim yapmada neydi? İleride konuşacağız. Grafik olarak matematiksel becerileri, matematiksel ifadeleri, verileri ortaya dökmekti öğretmenlerim. İçerik ve süreç standartlarımız bu kadardı. Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerimiz bu kadardı. Güzelce tekrar ediyoruz, unutmuyoruz. Tekrar eden kazanır diyoruz. Tekrarımızı yapıp bir sonraki videoya o sayede gelirseniz hem beni mutlu edersiniz hem de sizin işiniz kolaylaşacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki videoda neyi konuşacağız? Matematik eğitiminde kavram öğrenimini konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli öğretmenlerim.